Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün, bir dakika ben saçımı toplayayım en iyisi. Saçımı topladım, rahatladım. Bugün mukbang, mukbang e, çekiyorum. Ne hakkında? Bir ayda on kilo nasıl verdim ve siz nasıl verebilirsiniz? Kendi deneyimlerimle aynı zamanda şey yiyeceğim. Patso yiyeceğim ama tahmin ettiğimden daha fazla büyük olmuş. Bu yüzden nasıl yiyeceğim hakkında bir fikrim yok. Şöyle bir ısırık almak istiyorum. Hmm. Güzel. Ama biraz zor yeniyor. Öncelikle ben yemekle arası çok iyi olan bir insanım bu arada. Yemek yemeyi çok seviyorum. Ve hani şöyle bir şey var. Mutsuz muyum? Tamam, yemek yemek yerim. Mutlu muyum? Yemek yerim. Stresliyim? Yemek yerim. Çünkü stresimi yemekle atarım falan. İşte gerginim, yemek yerim. Bu hemen geçer. Heyecanlıyım, heyecanımı atmak için yemek yerim falan. Ya hep böyleydi yani bu. Ve üniversiteye geçince bu daha çok arttı. Çünkü yani üniversitede lise gibi değil asla. Okul stresi farklı, sınav stresi farklı. Yurt stresi, <laughs> oda arkadaşları stresi apayrı. Ve K Y K'da kalıyorum, yemekleri çok kötü falan derken üniversitede ben on beş kilo aldım. Evet, on beş kilo aldım gerçekten. Hmm. Sadece bir yıl içinde bu kadar fazla kilo almak çok kötü. Çok korkunç yani. Bir yıl bile değil yani, anlıyor musunuz? sekiz dokuz ayda bu kadar aldım. Neyse, ondan sonra dedim ki bak ben Bursa'ya gidince net veririm. Bursa'ya geldim, kendi şehrime. Sonra dedim, düşünün, benim en zayıf olduğum zamanlar halamın evlendiği zamanlardı. O zamanlarda da ben diyorum ki işte hani düğün stresi var, düğün telaşı. İşte oradan oraya koşuşturuyoruz, ben o yüzden kilo vermiştim falan. İşte spora başlayayım falan diyorum, tamam mı? Ondan sonra ben karar verdim işte spora başlayacağım, diyete başlayacağım falan. Ama spor hiç benlik değil yani. Bir gün yaptım, iki gün yaptım. Üçüncü gün artık dedim yok, hani ben çok yoruluyorum. Bir de öyle hemen etkisini göremiyorum. Okula dönene kadar ben bu kiloları veremem. Ondan sonra aklıma bir şey daha geldi arkadaşlar.
Halamın düğün olduğu zamanlar <laughs> ben ne yapıyordum dedim kendi kendime. Biz de düğünden önce, yani yakın bir akrabanın düğünden önce sürekli böyle evde toplaşılıp halay çekiliyor. Habire bir oyun oynuyoruz. Habire işte şarkılar, müzikler, tam bir yandan hazırlıklar falan yapılıyor ama bir yandan da full oyun yani, anlıyor musunuz? Ve ben çok oynak bir insanım. Yani kapı gıcırtısına bile oynarım, tamam mı? Aklıma şey geldi işte, ben yurttayken hiç o kadar oynamaya... Ay düştüm. Bak düşebiliyorum. Ben yurttayken o kadar oynamaya fırsat bulamıyordum. Çünkü geliyordum yurda yani. Aşırı yorgunum, hemen uyku. E yedim, uyudum. Hani oynamadım, bir şey yapmadım, hareket edemedim yani. Hı. Biraz yiyeceğim bir dakika, çok güzel. Yanlardan taşıyor, pek durmuyor ama turşu da koydum. <laughs> Çok güzel. Ay midem oturdu bir dakika. Neyse, benim aklıma bu geldi. Ondan sonra yani benim kilo vermemin önü işte bir ay önce şeyle açıldı bak. Eğer gerçekten anında kilo vermek istiyorsanız, iştahınızın ka- e, anında kapanmasını istiyorsanız birinin kalbinizi kırmasına izin verin. <laughs> Tamam tamam. Burası gerçek olsa da böyle bir şey demiyorum tabii ki. Öncelikle hazır yemeği bıraktım. Çünkü hazır yemek demek sağlıksız yemek demek. Yani şu patates hazır ama neden yiyorum? Çünkü ben bu kadar kilo vermişim ki yiyorum yani. Siz de gidin o kiloları verin, kiloları verin. Sonra gelin bunu tekrar izleyin. Bu sefer karşılıklı yiyelim yani patsomuzu. Neyse. Hmm. Ondan sonra bakınız şu kadar bardak bol bol su içmeye başladım. Hiç o kadar su içebilen bir insan değilim bu arada. Yani günde iki pet şişesi falan bitiriyordum yani normal pet şişelerden. Ve eve geldim. Bir su içiyorum, bir su içiyorum. Artık en sevdiğim şey de kesinlikle su. İçtikçe içesi geliyor insanın ve he, hani hem cildime iyi geliyor, hem vücuduma iyi geliyor. Neden içmeyeyim ki o zaman? Sağlıklı yani, anladınız mı? Bol bol su için ilk diyeceğim şey bu. İkincisi ve en önemli şey. Zaten kırk saattir bunu anlatıyor, anlatmaya çalışıyorum ama Dans... Ay. Tamam gitti. Dans edin. Evet, bol bol dans edin. Ben sonra ChatGPT'ye sordum, tamam mı? Bu arada beslenme düzenimi biraz değiştirdim yani. Ekmeği falan bıraktım. Şu an bunu yiyorum. Sandviç ekmeğini yiyorum. Çünkü o kadar kilo verdim de yiyorum. Siz de gelin <laughs> yiyin. Ekmeği bıraktım kesinlikle yemeklerin yanında. Karbonhidratlı besinleri daha az yedim. Daha küçük porsiyon. Proteinli besinleri ise daha büyük porsiyon yedim. Bir de ChatGPT ile konuştum işte. Dedim ki mesela ben yürüyüşe başladım, tamam. Bir de yürüyüşlere başladım, anladınız mı? Benim hemen yanımda kaç tane park var yani. Gidiyorum orada tur atıyorum her gün falan. Ama dedim ki yani tamam biraz etkisini görüyorum ama istediğim kadar hızlı sonuç elde edemiyorum. Ne yapabilirim? Sonra ChatGPT ile biraz konuştuk. Ve dedi ki senin orada yaptığın yarım saatlik yürüyüş yüz iki yüz kalori arasındayken evde oynadığın hızlı halay, horon ve daha hareket gerektiren yani danslar dört yüz kaloriye kadar çıkıyor. üç yüz elli dört yüz. Yarım saatlik yani, anladınız mı? Ben de dedim ki zaten ben oynamayı seviyorum. Kapı gıcırtısına bile oynuyorum. Neden oynamak yerine yürüyüş yapıyorum o zaman. Ve başladım manyak gibi oynamaya. Zaten ben manyak gibi oynuyordum, anladınız mı? Ama artık hani o kadar kilo almışım ki eski videolarıma baksanız, o gölbaşı video mesela şu şuralar çok izleniyor o. O videoya baksanız mesela yüzüm çok şişmiş, yürürken nefes nefese kalıyorum falan. Korkunç ama o videodan daha da kiloluydum. Kilolu halim belki şu tarafa koyarım bilmiyorum ama o kadar kötü, o kadar kötü ki. Şu anki halim bu bu arada, bakınız. Efso. Efso tam olarak istediğim şey yani. Böyle manyak gibi oynuyorum, tamam mı? Hem eğleniyorum hem vücuduma iyi geliyor. Neden buna devam etmeyeyim dedim. Ettikçe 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 daha iyi gelmeye başladı. Yani ruhuma çok iyi geliyor. Çünkü ben çok eğleniyorum gerçekten. Halk Oyunları Kulübü'ndeydim bu arada. Ama sonra yurdum uzak olduğu için devam edemedim. Ve bu yaz İtalya'ya gösteri yapmaya gitmişler. Çok üzüldüm. İtalyanca okuyorum bu arada. O yüzden daha da üzüldüm yani. Bu yıl devam etmeyi düşünüyorum. <laughs> Çünkü bende her telden var. Siz istediğinizi oynayın tabii ki. Bu arada bunun içindekiler düştüğü için buradan yiyorum. Ama yeter ki oynayın. Şimdi böyle beş kilo falan vermeyi düşünüyorum ki tam on beş olsun. Aldığım tüm kiloları vereyim ama şu an vücudumdan memnunum.
Yani benim yaptığıma tam olarak diyet denir mi bilmiyorum. Hayatımdan hazır gıdaları çıkardım. Ve bence en önemli şey ne biliyor musunuz? Ara öğün kavramını eklemek. Yani kesinlikle ama kesinlikle yemenizden kısmayın. Yani istediklerinizi yine yiyin. Sağlıklı beslenin yani, anladınız mı? Bazıları işte şey yapıyor. Kilo vermek için kendini aç bırakıyor falan. Bu o kadar yanlış bir şey ki. Böyle yaparsan zaten sen sonrasında bunun kat kat daha fazlasını alacaksın. Neden kendine eziyet çektiriyorsun? Ben de mesela ara öğün diye bir şey yoktu kesinlikle. Bunu ekledim. Ve bilmiyorum, hayatta yaşanılabilir hale geldi. Siz de ChatGPT'den destek alabilirsiniz bence. Benim böyle tüm günümün öğünlerinin planlamasını falan yapıyordu. Ben ona pek uymuyordum ama yine de güzel menüler ortaya çıkıyordu yani. Gayet doyurucuydu. Gayet güzeldi yemesi. <laughs> Ve sağlıklıydı.
Oh. Çok şükür ya Rabbi.
Hmm. Ay göstermedim. Şöyle içinde turşu da var ve ketçap mayonez. Pek iç açıcı görünmüyor. Bir de kajun baharatı var. Ama leziz. Hmm. Turşu efso yalnız. Bayıldım. Bu arada bu benim ilk mukbang videom. Ya da mukbang, artık kim ne tercih ediyorsa. Ben mukbang demeyi tercih ediyorum. Bu yüzden biraz gerginim. <laughs> Efso yapmışım. Şimdi bu kadar kilo verdikten sonra gaza geldim. Ve bunları yiyorum yani. Yani mesela kilo vermeye çalışırken asla bu ekmeği yemezdim. Veya bu hazır patatesleri yemezdim. Patates yiyeceksem eğer illa kendim evde yapabilirim yani, anladınız mı? Neden hazır alayım? Ama bunları seviyorum. Bir de ben böyle yemek yeme videolarını izlemeyi de çok seviyorum. Ve bence yemek yerken insanları izlemek açlığı bastırıyor. Bana öyle oluyor yani. Bilmiyorum, kişiden kişiye göre değişir de.
Umarım Ankara'ya geri dönünce bu kiloları tekrar almam. Ya o kadar şunu yapın bunu yapın diyen insanların yanında benim halay çekin demem biraz garip oldu ama öyle. Hızlı halay. Suyum bitti ya. Efso. Ama şu an konuşacak bir şey kalmadı. Ben de boş boş yiyorum. Çünkü konuşacaklarım dedim yani bu kadardı. Kilo vermek istiyorsanız dans edin. Bu yani. Hem eğlenirsiniz, mutlu olursunuz. Hem paşa paşa kilonuzu da verirsiniz ama böyle hani dans edin mi yarım saat değil yani. iki üç saat dans edin canım. Ben öyle. Ben iki üç saat oynuyorum yani kendi kendime. Ve benim gerçekten ruhuma çok iyi geliyor. Mesela sadece bedensel bir şey değil. Sadece kilo vermek için de değil yani. Düşüncelerde boğuluyorsunuz, mutsuz, ruhsuz hissediyorsunuz. Kalkın oynayın yani. Kalkın iki göbek atın. Nasıl iyi geliyor bakın yani. Hmm. Süper olmuş ama. Ay bir de çok özür diliyorum. kırk saattir kolum böyleymiş. Yani adab-ı muaşeret kurallarına karşı gelmişim. Çünkü sofrada böyle konulmaz yemek varken. Çok özür diliyorum gerçekten. Ve bu videoyu tekrar çekemeyeceğim için şu an buna dikkat edemeyeceğim. Şu an çok utandım. <laughs> Ya, pardon tekrardan. Yemeğim de az kaldı. Videoyu da yemek bitmeden bitirmek istemedim. Çünkü başlıkta şu an mukbang, mukbang yazıyor yani. Biraz fazla yapmışım. Bu biraz çok geldi. Evet, yemeğim de bitti, suyum da bitti. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay.